Şevval Gelin'in yatak odası açık tonlar ve az eşya sebebiyle gayet ferah. Bohem tarzdaki teddy yatak başlığı peluş bir yatak örtüsüyle kombinlenmiş. Modern tarzdaki kademeli komodinlerin üzerleri boş tercih edilirken pencerede yine blackout bir fon perde görüyoruz. Bu denli geniş bir cephede perdenin tek kanat oluşu doğru değil. Zemindeki toprak tonlarındaki halı ve aydınlatmadaki siyah biyeli sarkıt avize odaya yakışan seçimler. Giyinme odasında ilk dikkat çeken çamaşır makinesi üstü için kullanılan raf sisteminin kitaplar ve aksesuarlar için sergileme alanı olarak değerlendirilmesi. Reflekte cam kapak detaylı meşe gardırop sade ve zevkli bir model. Yine meşe rengi şifonyerli makyaj masası, kare ayna ve gri silindir pufla tamamlanmış. Kahve tonlarındaki İran halısı odanın tarzına uymasa da çok şık. Bizim giyinme ve yatak odaları için söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi sıra Buse Varol ve gelinlerimizde.
Hanımlar geldik yatak odasına ve kim yoruma başlamak istiyor?
Buse Hanım, ben başlamak istiyorum.
Başla Buse'cim.
Evet, boş bir yatak odası gördük senin yorumlarınla. Ama bu bomboş bir yatak odası. Komodinlerini kullanmıyorsun sanırım.
Yok, gayet de kullanıyorum.
Üstünü.
Evet.
Sehpa tercih edebilirsin oralara.
Yani ben içine bir şeyler koymak istesem buraya giyinme dolabımı koyarım. Yani makyaj masamı koyarım. Ama ben oraları çekmece olarak kullanmak istemiyorum. Gece yatarken insanın neye ihtiyacı olur? Su, telefon. Ben de üstlerine koyuyorum.
Gece yatarken telefona mı ihtiyacın oluyor?
Yani alarm falan kuruyoruz ya onun için.
Ha.
Yani ihtiyaç dahilinde bazı şeyleri düşünerek yatak odanda bir şey bulundurabileceğin hiçbir şey yok.
Evet, burası uyumak için çünkü.
Hani benimki boşsa burası ne olur ben bilmiyorum. En azından benim odamda bir makyaj masam vardı. İşte önünde bir pufum vardı. Daha e, dekoratif, daha şık duruyordu. Bence burası aşırı boş. Evet belki ben de bu ben bu tarzı seviyorum, beğeniyorum. Yatak odamızın işte takımları benziyor az çok ama yani bana yaptığı eleştiri aslında kendisi daha da fazlasını yapmış. Tamamen boş. Hiçbir şey yok. Bir makyaj masası, bir ayna arardım mesela burada. Hoş olabilirdi.
Yatak başlığı seninkine benziyor değil mi? Bir renk olarak da
Evet,
Evet,
biraz daha
benziyor.
benziyor.
sarımtırak bir krem.
Hı hı, evet.
Evet.
Benziyor.
Saticim, benim yatak odam gerçekten boş. Doğru söylüyorsun. Öyle istediğim için boş. Ama senin yatak odan bomboştu yani, anlıyor musun? Seninki de bomboştu yani.
Aşkım senin makyaj masan nerede?
Çok farklıydı.
Ya şu an çok saçma konuşuyorsun. Anlamıyorum bile ne dediğini.
Nasıl saçma konuşuyorum?
Yani aslında ikinizin de duvarlarında aksesuar yok.
E bak ben bunu zaten diyorum ki beğeniyorum ben bu tarzı.
Hiçbir şey yok. Hayır hayır. Bomboş
Evet, ben de
Evet.
diyor ya, aslında onda da yok
beğeniyorum. Uyumak için.
Evet.
aksesuar.
Evet. Yani bomboşun bomboşunu ilk defa duydum ben. <laughs> Siz
Sati,
Çok fark
duydunuz mu?
ben söyledim, seninki boş, burası bomboş
var.
O tamamen aynı şeyi söylüyor.
diyorum. O aynı şeyi sana söylüyor.
Aa!
Şimdi az önce
Alakası bile yok.
Aa!
söyledim, hiç dinlemiyorsun, hiç dinlemiyorsun.
Aa!
Esma seni de dop dolu buldular. Sen ne diyorsun?
Ben zaten hiç anlamadım yani. Ee, benim duvarlarımda hiçbir aksesuar yoktu. Sadece yatak odam ve gereken şeyler vardı.
Ipıl ıpıldı.
Bana evet ıpıl ıpıldı çünkü o benim tarzım. Bak bu benim tarzımdı.
Ipıl ıpıldı.
Evet ıpıl ıpıldı, sende hiçbir şey yok. Yani kızın e, mutfağındaki halısını yatak odası halısına benzettin. Kendin yatak odanda salon halısı kullanmışsın. Salonda aynı yani aynı şey, hiçbir farkın yok. Aynı avizeyi burada kullanmışsın.
Bu salon halısı gibi değil bu arada.
Ya
Balkon
Ya onu nasıl öyle dediniz onu
balkon aynen kilim.
balkon kilimi
anlamıyorum.
Sen de öyle aynen kilim.
gibi olabilir.
Balkon kilimi.
Ama salon değil. Sehpalı balkon masaları oluyor ya, oturma grupları.
Onların altına.
Yani benim mut şey balkonumda olan hasır halı.
Onun altına çok şık olabilir. Hasır ya onlarda.
Zaten arkadaşımız genel olarak hep salona göre hareket ediyor. Mesela avize de bence tam bir salon avizesi bana göre.
Bence salon bile değil bu. Salon olmaz yani.
Evet, katılıyorum sana, doğru söylüyorsun.
Ben e, avizemi çok beğeniyorum. Bence e, perdelerimle çok uyumlu.
Bu avizelerden piyasada kaldı mı bu arada?
Perde.
Evet kaldı bak, bende var.
İşte sen hepsini almışsın.
Son ürün.
Evet ben almışım muhtemelen.
Başka kimseye kalmadı sanırım.
Perde.
Sana da getiririm bir tane.
Ya getirme, ben sevmem. Balkonuma takabilirim ama şu an balkonumda yok.
Yani aşağıda aynı, salonda aynı, mutfakta aynı, burada aynı. Hani bana diyordun ya kendin hiçbir şey katmamışsın. Sen bir tane bir şey her yere koymuşsun. Sen ne kattın eve?
Tamam şöyle yapalım.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Sen resmen bu yatağı almışsın, buraya koymuşsun. Bundan da yatak odası demişsin. Hani gerçekten benimki sizin tabirinizde boş olabilir ama en azından benim yatak odasını tamamlayan bir sürü eşyam vardı evin içinde.
Bir sürü.
Seninkinde sadece yatak var ve adına yatak odası demişsin, o kadar.
Tamam.
Yani benimki boşsa seninki asıl bomboş oluyor bana göre.
Tamam.
Çok özür dileyeceğim. Buraya bir isim buldum.
İlk söyle bir pardon.
Buraya bir isim buldum. Teşhir yatak odası.
Aa, o ne demek?
Evet.
Teşhir, mağazadaki teşhir.
Ürün gösterme.
Ben de alkışlamak istedim gerçekten. Bu arada ben şunu söylemek istiyorum.
Evet, dinliyorum.
Hani avizelerin hepsi aynı dedin ya.
Evet.
Bu soruyu bence sen sorma bana, senin de hepsi aynıydı.
Neden? Asla aynı değildi.
Sen sorar mısın? Sen sorsana cevaplayayım yani.
Göz nur izem var.
Peki Şevval, ben sana şunu soracağım. Odanı nasıl tarz olarak yorumluyorsun? Bohem mi? Çünkü başlığın birazcık daha bohem gibi. Ama burası böyle bir saten gibi bir fon.
Karışık. Buse Hanım.
Blackout perde.
Halı.
Yani bence bu...
Karışık. Hani bana demişti ya karışık.
Hatta
Fon bile değil
Asıl
fon da değil.
bence.
Bunu,
Fon değil.
kendi karışım karışım karıştırmış yani.
bunu burada kullanacağına ya arkasında hani karanlık mı seviyorsun uyurken?
Evet, karanlık olması için.
Ona göre storelar var. Store var mı burada? Ben göremiyorum.
Yok, store kullanmıyorum ben, sevmiyorum.
Bunu arkaya koysaydın o zaman bence. En azından karanlık olurdu.
Bir de bu niye burada bitiyor?
Burada görüntü olarak çirkin olmazdı.
Çok pardon. Bu niye burada bitiyor?
Komodinim var ya, e, o yüzden çekmiyorum daha fazla.
Evet, olabilir. Ona göre de tercih edebilirdim boyun falan aslında.
Ama çekebilirsin aslında, geliyor yani, orada takılı değil.
Ama sen bu şekilde yapmışsın, biz bu şekilde yorumluyoruz o yüzden.
Komodini sehpa olarak kullanıyorsun ya normalde burada.
Evet.
Yani buraya daha dar bir sehpa alıp perdeni tamamlayabilirdin.
Evet.
Çok kötü görünüyor.
Tamamlayabilirdim aynen.
Ben bu şekilde seviyorum ya.
Doğru söylüyorsun.
Bence gayet güzel gözüküyor.
Ya bu şekilde seviyorsun, biz de böyle yorumluyoruz.
Yatak örtüsünü nasıl buldunuz?
Tamam, ben bir şey demedim zaten.
Ben yatak örtüsüyle ilgili konuşmak istiyorum aslında.
Konuş.
Geçmek istiyordum. Bunlar böyle şu dört yastık bu takım mı?
Evet.
Hepsi birlikte.
Evet.
Yani bence değil çünkü arkadaki e, içine takılıyor o
Bence de.
Evet, fermuarlı olan.
yastığın normalde. Üstüne onu geçiriyorsun. Sen renk uysun diye mi bunu tak?
<laughs> Yok artık.
Rezillik.
E, bu kılıflar bununla takım değil.
Gerçekten yok artık.
Ben şununla soruyorsunuz
Hayır, dört tane dedim
Dört
zannettim.
zaten.
Ama dördünü birden dedi
Yani
Ha, yok
zaten.
şey, bunun üstüne bir tane daha geçirseydin
hayır.
Aynen, bunu geçiriyorsun üstüne.
bu iç olarak.
Bu değil.
Bu içlik.
Ben
Alez gibi.
Alez diyorlar
Alez bu
Aynen.
aynen.
içlik.
ben normalde iki tane yastık kullanıyorum. Dört yastıklı değil yatağım.
Tamam, süs olsun diye kullandım.
Sadece yatağım evet süs olsun diye kullandım. Bu şekilde kılıflarım vardı, kullanmadım.
Ama onlar dış görüntü olarak kullanılmaz.
Onları geçirdim.
Yatak örtüsü mü, battaniye mi?
Yatak örtüsü.
Takım mı?
Aslında battaniye dokusu var. Bakayım.
Yani bunlar böyle puf deniyor.
Battaniye gibi.
Tamam, benimkinde de var ama seninki
Bunun bu tarafını da kullanabiliyorsun değil mi?
Evet.
çift taraflı battaniye gibi duruyor bir tık.
Yani ben öyle düşünmüyorum ya. Öyle gözükmüyor bence.
Ne kadar aldın yatak örtünü diyeyim?
yedi bin T L bu.
yedi bin T L.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Çok yüksek değil mi?
Çok yüksek.
Gerçekten.
Yok değil, bir şey söyleyeceğim.
T V
Lütfen bir yere
Yani
battaniyelerine de benziyor.
gidip e, örtü almaya gidin ve fiyatlara bakın, olur
Evet.
yeni aldım.
mu?
Yedi buçuk ya yedi buçuk dilim tutuldu ya. Ben koskoca takıma kaç çeşit vardı içinde gördünüz. yedi bin beş yüz T L verdim. Buna yedi bin lira mı verdin gerçekten?
Yani senin dilin tutulması bana garip geldi. Çünkü kafanda otuz bin T L... Yani şu an yanımda benim kaç milyon T L geziyor bilmiyorum.
Hayatım benim olan benim.
Bununla ne alakası var?
Seni konuşuyoruz. Bunlar benim variyetim.
Yani maddi şeylere senin şaşırmaman
Seni konuşalım.
Senin
gerekir
Seni konuş.
mi?
E sen kendine
bence.
İşte mad... Ee,
döndürdün zaten ama o da sana cevap veriyor. Yatak örtünü sen kendikiyle
Ama üstüyle ne alakası
hayır
kıyasladın ya.
var?
şaşırıyoruz şu anda. Tek battaniye, iki tane yastık kılıfı ve bir sürü çeşitli olan benimkiyle diyorum seninki nasıl aynı para?
Esma o savunacağı bir şey bulamadığı zaman hemen senin örtüne bilmem neyini atlıyor. Yani konuşmak için konuşuyor.
Evet.
Çok da kale almayın.
Yatağın ne kadar Şevval?
E, yatağım altmış bin T L, bazam kırk beş bin T L.
Özelliği ne yatağın? Neden bu kadar pahalı?
E, değil yani bunlar özel yataklar oluyormuş.
altmış bin çok pahalı değil mi ya?
Omuriliğine omurgaya iyi geliyormuş. Benim eşimin de belinde rahatsızlığı var. O yüzden alıyorken en iyisini alalım dedik. Yani sağlık önemli bir şey bence.
Buse Hanım bir deneyebilir miyim ben altmış bin yapıyor mu?
Şevval izin verirse dene.
Tabii ki lütfen sorma bile.
Yapıyor mu?
<laughs> Ben bir değişiklik hissedemedim ama.
Aslında şöyle yastıklarım da bu arada o yedi bin T L tek başına bir tanesi şunlar. Bunlar da mesela yattığın zaman böyle kafanın şeklini alıyor. Bo- boynunu falan hiç ağrıtmıyor.
Bir dakika, bunu açabilir miyim?
Ortopedik. Tabii ki tabii ki çıkarın.
Aa.
Yani biraz sanki yüksek yüksek gibi geliyor ama rakamlar.
Evet bak böyle şekil alıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Belli ama dokusundan.
O boyna çok iyi geliyor.
Çok güzel.
Ama sağlık için olduğu için
Yatak odası bence biraz konfor alanıdır. O yüzden çok doldurmak istemedim. Buraya gerçekten para verdim evet. Ama bence değer.
Uyumak ve dinlenmek için aslında daha sağlıklı olduğunu düşün.
Evet. O yüzden de çok dekore etmedim. Hani siz de haklısınız. Daha farklı şeyler görmek istemiş olabilirsiniz. Ama ben bu şekilde seviyorum dediğim gibi.
Aslında bence hoş bu arada, özür dilerim. Bence hoş. Pazartesi günü benim evimde boş boş diye konuştuğun zaman bu sefer senden daha farklı şeyler bekledik biz.
Hı hı.
Sen bu algıyı bize verdin çünkü. Şimdi burada savunman, e, ben bu tarzda buna para harcadım, o yüzden boş gelebilir falan deyip konuşman bence yanlış.
Bu arada benim yatağımın kenarlarında komodin var. Yani boş diyemezsin.
Evet.
E, bu arada senin uzunlamasına bir yatak odan vardı.
Boş bence. Evet.
Ben buraya bir tane daha bir şey koyarsam çok sıkışmış olur.
Yo, şu alan çok boş. Ben çok güzel koyulabilirdi.
Yani ben öyle, ben öyle hissediyorum.
Zaten giyinme odanda bunun devamı var.
Evet, giyinme odamda devamı var.
E, evet işte benim de giyinme odam var.
Hatta orası bayağı büyük, bayağı rahat.
Benim de vardı ama tasarlayabilirdin.
Giyinme odanı da gördük. Orası da ekstra boş.
Perdelerini, bu blackout perdeleri ne kadar yaptırdın?
Çok merak ediyoruz.
Bunlardan da yüksek bir fiyat bekliyorum şu an.
E, beş bin T L civarındaydı.
Ha iyi, o iyi.
beş bin T L'ydi.
Tüller?
Tüllerle birlikte beş bin T L'ydi.
mutfak alın.
Çok komiksin, çok komiksin.
Balkon halısı. Balkon
Bu
Gül o zaman.
halısı.
balkon kilimiydi değil mi Sedefciğim?
Tamam, gül o zaman.
Ne kadar?
Balkon kilimim e, iki bin liraydı.
Anca o kadar olur.
Evet.
Bu arada bir şey soracağım. Müzedeki, pardon, giyinme odasındaki halı ne kadardı acaba? Merak ettim.
Bu arada ona öyle söylemene çok üzüldüm.
Neden?
Yani ben böyle şeylere çok değer veriyorum. Eski şeylere.
Tamam, anlamını öğrenebiliriz o zaman.
Yani bir anlamı yok aslında. Sadece böyle tarihi eski şeylere çok değer veriyorum.
O zaman eski bir şey. O yüzden müze dedim zaten ben
Çok seviyorum.
Yani bunu alıp kullanıyorsan eğer üzülecek bir şey yok.
de.
Yok, alıp
Birinden bir şey gelmiş
Ne
Ay şu
kullanmadım.
kadar?
alamadım
işte.
E, eşimin e, babasından hediye olarak geldi.
aslında.
Ona da babasından kalmış. Aynı bahsettiğim o vazolardaki gibi.
Az önce bu şekilde söylemiyordun ama.
Ve o İran'dan kal İran'dan gelen bir halı.
Aa.
Evet, orijinal halı.
İranlı mısın?
Bursalıyım canım, görmüyor musun?
Neyi görüyorum şu an?
Bence gayet görüyorsun.
Anladım. Ee, avizeye benzeyen şeyin fiyatını öğrenebilir miyim?
Bunun fiyatı yedi yüz liraydı bu da, evet.
yedi yüz lira. Evet, haftanın ödüllü oyununa gidiyoruz o zaman. Bakalım geçebilecek misin Esma'yı? Hep birlikte göreceğiz. Buyurunuz.